Hepinize hayırlı geceler canlar. Yarın Ramazan'ın son günü, Arefe günü. Evet, koskoca bir Ramazan ayı geldi geçti. Ömürlerimiz de işte öyle, öylece geçip gidiyor. Bugün nacizane geldiği gibi öylesine bir okuma yapmak geldi içimden. Zaman zaman Instagram üzerinden yazan canlar oluyor. Bir şekilde bize diğer canlar vesilesiyle ulaşanlar oluyor. Kendileriyle konuşuyoruz rüyalarına dair, dünyaya dair. Gerçekten ne rüya ama, hakikaten ne rüya. Niye böyle söylüyorum? İşimize gelmiyor. Göre göre bile bile kafaları gömüyoruz kuma. Gelmiyor işimize bir türlü. Hakikatle yüzleşmek işimize gelmiyor. Konuşsak da, paylaşsak da, edebiyatını yapsak da iş yaşamaya geldiği zaman maalesef ya kuyruğumuzu kıstırıp kaçıyoruz ya da o rüyanın içinde rüya olduğunun bilinciyle yaşamak bize inanılmaz zor ve ağır geliyor. Aslına bakarsanız bazı canlar son derece dürüstçe ben bildiğim gibi inanmaya devam edeceğim. Bunlar sarmıyor beni. Ben bu hakikatle yüzleşmiyorum. Hiçbir şekilde yüzleşmek de istemiyorum. O yüzden ben inandığım gibi, bildiğim gibi inanmaya devam edeceğim diyorlar. Kesinlikle doğrusunu yapıyorlar. Ben de kesinlikle destekliyorum bu tavırlarını. Çünkü uyanmak demek, hakiki anlamda aydınlanmak demek, ölmek demek. Ölmeye namzet olmak demek. İbn Arabi Hazretleri'nin söylediği gibi, var mısın ki yok olmaktan korkuyorsun ama var zannıyla yaşamak bizim işimize geliyor. Öyle elde avuçtakini, öyle rüyalarımızda yer etmiş olan, tutunduğumuz şeyleri bırakmak hiç de öyle işimize gelmiyor. Aslında kolayımıza gelmiyor değil, işimize gelmiyor. Yani yokluğu kabullenmek öyle kolay değil. O giden canlar ötede bir cenneti, ötede bir cehennemi hayal etmeyi, burada o egosal alanlarını koruyarak ötede de yine egolarıyla dahil olacakları bir cenneti arzulamayı tabii ki bırakmak istemiyorlar. Çünkü ölmek demek egosal alanını terk etmek demek bir şekilde. O zaman da varlık hissi kalmayacak. Hani var mıydık, yok olmaktan korkuyorduk ya, hani edebiyatını yapıyorduk ama yaşarken öyle olmuyor işte. Yaşarken maalesef zor oluyor. Farkında olmamız gerekense Kur'an-ı Kerim ayetinde çok açık ifade edilen bu dünyada ama olan ahir boyutta da ama bu bakış açısıyla, varım bakış açısıyla, bu gafletle, bu kafirlikle, bu örtüşle, özümüzü örtüşle ne olacak bizim görüşümüz ahir boyutlarda ancak burada gördüğümüz kadar olacak. Kur'an ayeti bu. Çok açık bir Kur'an ayeti.
Ne ölçüde bilinçlenebilirsek ki Efendimizin hadisi de zaten o ayeti kesinlikle doğrular nitelikte defalarca videolarda bahsettik. Ne hal üzere ölürsek o hal üzere dirileceğiz. O yüzden bilinç paketimizi mümkün olan en üst seviyeye taşımak ve alemimizi yaşadığımız bu biyolojik bedendeyken, yani bu beden kabrindeyken en üst seviyeye taşımamız gerekiyor bilincimizi. Yolun sonuna varmak değil mesele ama kader gayreti aşıktır hükmünce gidebileceğimiz kadar gitmek. Çünkü kişide olduğumuz sürece bir yol var. Hep bahsediyoruz. Bir gayret gerekiyor, bir koşturma gerekiyor. Allah ötemizde değil. Ötemize yalvarıp yakararak bir şeyleri elde etme zannından çıkmamız gerekiyor. Aynen burada sabredip sabredip halledemediğimiz şeyleri ahir boyutta cennetlerde bir şekilde bulacağımızı zannetmemiz gibi. İbn Arabi Hazretleri diyor zaten, insanlar Allah'ın isimlerine aynı olurlar giderler. Her yüz tek, her parmak izi tek. Allah her an yeni bir şende. Dünyaya tekrar bu kişi olarak geleceğinizi zannediyorsanız bu ham hayal canlar. Tek bir hayat, tek atımlık bir kurşun. Eğer kendinden geçebilirsen ve kendine gelebilirsen, hakiki kendine, ölüm sana uğramaz. Ama kişi de olursan maalesef öleceksin feci şekilde hem de. Vazgeçemediğin, tutunduğun her şey sökülüp alınacak senden. O yüzden yaşarken elinizi değil, kafanızı, vücudunuzu taşların altına koyun yani. Değişmekten, dönüşmekten korkmayın. İnşallah cesareti elden bırakmayın. Rabbinize güvenin. Kişiye değil, kimliğinize değil, Rabbinize. Ne kadar çok ana temas ederseniz o kadar çok özünüz gürleşir ve o kadar çok cennet kokusu alırsınız. Hepinizi çok seviyorum canlar. Selametle kalın inşallah.